Bugün stüdyomda çok değerli bir konuğum var. Kendisi astrolog ve yazar Sevil Sevil bizlerle birlikte.
Kuzey ve güney ay düğümleri boğa ve akrep aksından çıkıyor. Koç ve terazi aksına giriyor. 1,5 yıl boyunca özellikle de koç ve teraziler, yükseleni olabilir, ay burcu olabilir, burcu olabilir. Kadersel bir şeyler yaşayacaklar. 6 Nisan'daki terazi dolunayından bahsetmek istiyorum. Terazi hak, hukuk, adalet bunları anlatır. Tabii ki yine burada boğa yükseliyor Venüs'le birlikte ama karşısında Şiron var. Jüpiter'le etkisi var. Şimdi Şiron yara aldığımız yerlerden bahseder. Jüpiter de bir şeyleri büyütür. Şimdi önümüzdeki günlerde ayın 5'indeki Akrep Burcu'ndaki ay tutulması, özellikle şimdi Akrep nedir? Krizlerdir. Krizleri anlatan bir tutulma olacak maalesef ki. Satürn 2,5 yıl kalıyor Balık burcunda. Tabii öncelikle balıklara diyor ki şimdiye kadar ne yaptın, ne ettin, yani kalbinle neyi yaptıysan güzellikleri alacaksın. Ama Plüto karmanın lordudur. Yani burada karma yaratanların da karmaları olacağını söyler. Satürn eli sopalı bir öğretmen. Burada kimisini ödül verecek, kimisini cezalandıracak. 2,5 yıl Satürn Balık burcunda. 21'inde Merkür Retrosu var. Mayıs'ında 16'sına kadar. Bu Merkür Retrosu'nda araba alım, satım ve özellikle para konularında dikkat etsinler.